Bu senin karşındaki fileye sokuşturdum eldivenleri abi.
Balıktayız, kafa rahat. Engin'de bir tekrar deneyeceğiz buraları. Çok sevdik buraları biz.
Ümitliyiz, ümitliyiz. <laughs>
<laughs> Yani çadır getirip yatasımız var. Buralardan gitmek istemiyorum abi ben.
Vallahi iyi fikir, çok iyi fikir.
<laughs> İnşallah güzel bir av olacak bugün, öyle hissediyorum.
<laughs> İnşallah abi.
Bir an önce başlayalım. Hazırlıklarımız tamam, değil mi?
Hazırlıklar tamam abi.
Saat de güzel, 7.30 falan. Gayet iyi girdik bence suya. Hadi bakalım, rast gelsin. Üşümeye başladık.
Rast gelsin abi.
Polarlar çıktı abi.
Dolarlar çıktı.
Kamışım Prorex 1.83 7.28. Makinam Exceler 3000. Seviyorum abi takımımı. Çok keyifli avlanıyorum.
Takım güzel abi. Takım güzel.
Gerçekten çok güzel. Engin sen de zaten artık Exceler'lı oldun.
İnşallah. İnşallah.
3000 gayet yeterli ya, ne olacak?
Ömürlük abi.
Şu an emekli adamım abi ben. Exceler bana fazla bile bu.
<laughs> Fazla.
<laughs> Yani yanıma çok fazla malzeme almadım.
Çünkü Engin'de var falan.
<laughs> Engin'de var. <laughs> Onları taktıracağız. <laughs> Bugün çok güzel maketler de aldım yanıma. Sizinle şöyle paylaşmak istiyorum, bunları göstereyim. Mümkün olduğunca bunları deneyeceğim bugün. Umarım balık çok yüzeyde değildir. Bunlar 12,5 santim, 19 gram.
Neymiş onlar? RYUJI. Vay.
Abi çok güzel ya. Big fish.
Ryuji.
Neydi? Deep fish.
Deep fish.
Evet, deep fish. Bakın bu Fire Tiger rengi. Renkler falan muhteşem ya. Çok güzel. Ben bugün özellikle şu renkten çok ümitliyim. Mavi.
Maviden.
Bakacağız.
Oo, mavi iddialı bir renk.
Çok güzel. Hepsi de çok güzel. Bunları deneyeceğim. Yani mümkün olduğunca denemeye çalışacağım. Eminim de güzel çalışır.
Mavi iddialı abi. Bak bak şunlara bak.
Of. Şuna bak abi.
Bu da 23 gram.
Vay vay vay. Şu da 23.
Aa bak şu da.
Fire Tiger.
Bak 32 gram abi. Ben şunu denemek istiyorum.
32. Yapıştır. Bu kaçmış? Bu da 32 gram. Ben şunun güzelliğine bak abi.
Çıkar.
Yani trofe olsam ilk bunu yerdim.
<laughs> Ben olsam bunu yerdim.
<laughs> Direkt buna yapışırdım.
O da merakımdan ha, aç olduğumdan değil de. O kadar güzel bir şey ne olabilir? Bir tadına bakardım ya.
Ben bir...
Aldı.
Vallahi mı diyorsun?
Engin aldı.
Yemin et. Dur abi dur dur sen.
Vallahi aldı.
Sakin ol. Bak işte kepçe.
Aldı abi aldı. <laughs> Dakika bir gol bir.
Abi harikasın harikasın.
Huhu. <laughs> Dedim abi mavi alır dedim, aldı bak.
Mavi alır dedin abi. Haklısın ya.
Deep fish. Bugün güzel eğleneceğiz gibi sanki.
İnşallah abi.
E işte. Gayet güzel. Hay maşallah, hay maşallah.
Güzel. Maşallah maşallah.
Tamam dellenme.
Tipe bak. <laughs> Abi güzelliğe bak.
Dellenme bizim oğlan dur. Sabah sabah yüzümüzü güldürdü.
İyi. Tebrikler patron. Aynen öyle.
Eyvallah sağ ol Engin'im.
Şöyle hafif sağa doğru döneceğim.
Malzemenin güzelliğine bak abi.
Dönüyorum.
İlk balık biraz küçük olsa da <laughs> yine ümitleri yeşertmeye yeter.
İlk balık ilk balıktır abi. Vay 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 vay.
Allah be! Tamam lan tamam. Hadi bakalım hemen seni bırakıyorum. Engin senin için gidiyor.
Eyvallah dostum, sağ olasın.
Balıktayız, kafa rahat.
<laughs> Sağ ol abi, sağ ol.
<laughs> Günün ilk balığı Engin için.
Hadi bakalım güle güle.
Kendine iyi bak. Dikkat et bundan sonra.
Hayda.
Her gördüğün maviye atlama.
Uyanık ol de bak.
<laughs> Abo düşman. Bu ne lan?
<laughs>
Çok iyiymiş ama.
Şey 140 gramını bulmuş.
<laughs> Ne diyorsun?
Vallahi.
Bu kaç gram?
140.
Çok iyi lan. <laughs> Engin bu var ya.
İçinden geçer mi?
Sen ne diyorsun? Vallahi yapışabilir Engin burada güzel balık.
Tam kemerin önündeyiz abi. 25 metrede. Ya ve şey değil abi.
Aha bak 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 bak.
Boş değil yani.
Bak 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 bak.
Boş değil. Vallahi boş.
Görünüyor görünüyor. Dibe değmedi. Balık vuruş aldı.
Değmedi. Vuruş aldı.
Aha aldım. Aldım Engin.
Haydi koçum.
Oo çok iyi lan bu. Çok ağır geliyor Engin.
Allah'ım ya. İnşallah patron, hadi bakalım.
Hadi bakalım be.
Hadi bakalım. Bunu indir, bunu da indir.
Allah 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 Allah. Bir bakalım neye benziyor.
Heyecana bak.
Allah. Abi iyi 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 Engin iyi.
Heyecana bak.
Of. Fena değil. <laughs> Bir de şimdi çıkıyormuş 50 santim.
<laughs> Yok yok.
Abi küçükse lütfen kepçelemeyelim.
Sen kepçele de kepçeleyeyim abi.
Küçükse hiç elleme abi. <laughs> Kepçeyi bulaştırma.
Kepçele.
Bakıyorum.
Geliyor. Of of of.
İyi mi?
Bu kepçe.
Ha iyi, fena değil Engin.
Oy maşallah. Hay maşallah be.
Gayet iyi, gayet iyi.
Hay maşallah be. Sen rahat.
Güzelliğe bak Engin ya.
Evet. 80 neredeyse.
Yalnız var ya, maket iyi çalışıyor. Bu bence 80 falan var.
Olabilir.
Görünüşe göre 80 falan var.
Ölçeceğiz.
Gayet güzel be. Of.
Mükemmelsin abi.
Şuna bakar mısın abi?
Tebrikler.
Şuna bakar mısın? Allah Allah be.
<laughs> Bıraktım abi, sen de.
Çok iyi. <laughs> Tamam.
Sen de, tamam mı?
Ne kadar gelecek bir bakalım. Çok güzel iri bir balık. Gayet güzel.
Yoksa abi sen okuyacaksın oradan.
Ben okuyamam. Nasıl okuyayım?
Şuradan da.
Zaten balık ikiye katlandı.
<laughs> Ha oradan okuyacağım.
Ha buradan okuyacağım.
Dur.
Tamam sen en uca indir. Yalnız yamuldu.
Elimi kesti.
Ney? Hadi ya.
Dişi valla. Kaç?
Tüh. Abi bu anlayamıyorum ki. 70.
78.
78.
Mükemmel.
Neredeyse 80 santim.
Hoppa.
Gayet güzel.
Şöyle.
Hay maşallah, tren gibi. <laughs> Engin.
Güzel.
Engin çok güzel balık ya.
Güzel balık abi. Tebrik ederim patron tekrar.
Vallahi. Günün ikinci balığı. Güzel bir balık. Hadi bakalım.
Benim komşuya. İnşallah.
Engin komşuya söz vermiş. Yapacak bir şey yok Engin. Bunu komşuya götüreceksin.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Sen suya bırak abi.
Afiyetle yesin inşallah.
İnşallah abi.
Bırakıyorum suya.
Bırak abi.
Arrof da curof be Engin.
Vallahi Aruf Tucurof patron.
Ne güzel gün olacak biliyor musun?
Vallahi güzel çıkacak ya.
Hadi bakalım, bugün güzel gün olacak abi.
İyi ki buraya geldik inşallah. Bak nasıl başlarsa öyle gidiyor değil mi?
Evet evet.
Evet süper.
Bugün zaten modumuz da yüksek.
Yüksek abi.
Belli ki bir şeyler olacak bugün.
İnşallah. Bak sen bir önceki balığı almadan da böyle öksürmüştün.
Ben de balık öksürük yapıyor. <laughs>
<laughs> Ama önce öksürük yapıyor.
Evet, gelmeden önce.
Şimdi hop diye atlar vallahi ya.
Biraz da bunu deneyelim. 9 santim 32 grammış. Gördüğünüz gibi biraz ağır. Ki ben de öyle olsun istiyorum zaten. Derin burası çünkü. Of of of. Zebra Glow. Bakalım neymiş. Bakayım.
Oo. Dur yavrum ya.
İdare eder. Ha. Allah be. Oo herif herif. Gel buraya artist. Artist seni. Oo güçlü bu. Güçlü güçlü abi.
Güçlü.
Baksana bayağı güçlü. <laughs>
Tamam ya.
Aferin sana be. <laughs> Ben de diyorum sen ot deyince dedim herhalde sağlam ota takıldı. Ağırlık var bayağı.
Abi şey yapmadı ama böyle kafa kafa atmadı ya, yemin ediyorum.
<laughs> Balıkmış. Ha, çok güzelsin. Hemen seni kurtaracağım. Hadi bakalım, kendine iyi bak.
Selam aleyküm.
Artist. Görüşürüz. Çok güzel ya. Şahane. Of. Tamam gidebilirsin. Kurtardın artık. Hadi git. Kurtuldun oğlum. Kurtuldun. Farkında değil. <laughs> Aferin sana. Gitti. Şunu çok merak ettim ya. Baksana abi renge.
Evet, benziyor.
Ha. Pike Killer. Fresh. 17 gram.
Diyorum.
Şıkır şıkır. Aa, orada aldı.
Ay yaşa. Aldım.
Güzel ha. Balık iyi. Balık iyi abi.
Tamam tamam.
<laughs> Killer.
Tamam tamam kepçe.
Gerçekten killer'mış.
Killer abi.
<laughs> Pike Killer abi. Fena değil balık.
Kildi abi. <laughs>
Fena değil. Engin.
Kepçem
Engin Engin. Balık iyi abi. Baksana gayet güzel. Engin.
o lan.
Allah. Hadi la bizi bekliyor.
Getir.
Aha. Engin.
Geldi.
Çok güzel balık ha. <laughs> Of.
Tutsun. İşte bu.
<laughs> Çok güzel balık.
Of of of. Süper.
<laughs> Pike Killer.
Tebrikler patron. Pike bir harbi killdi abi.
Vallahi bak. Dur bakayım. Şahane şahane. Gel bakalım. Of. <laughs> Güzel, fena değil.
Maşallah maşallah.
Bir 70'i falan var herhalde Engin.
Bir bakalım abi var mı?
Hemen bakalım. Gayet güzel.
Hop.
Pike Killer. Ben buraya bakıyorum değil mi?
Tam 70 ha. Tam 70 ha.
70 santim. Gayet güzel balık ha.
70-71 falan. Süper. Tebrikler patron.
Çok iyi, çok iyi. Teşekkür ederim dostum.
Mis mis.
Of. Vay sana vay be. <laughs> Allah.
Oh.
Tamam, tamam lan. Bir dur, bir dur.
<laughs> Bildiğin dayak atıyor lan adam.
Dellenme, bir dur. <laughs> Bir dur, bir dellenme ya.
<laughs> Bence yeni fark etti biliyor musun?
Göndereceğim. Of.
<laughs>
<laughs> Yeni fark etti bence de. Tamam artık bitti. Yakalandın. Yapacak bir şey yok.
Çok net.
Kandırdım seni. <laughs> Çok güzel balıksın. Vay vay vay. Hadi bakalım seni gönderelim. Gayet iyiydi, keyifli oldu. O zaman beni Pike Killer'la buluşturan sevgili kankam <laughs> Furkan Çapal için bırakıyorum bunu da. Furkan senin için gidiyor bak. Kendine iyi bak. Karnı da şiş, bayağı yemiş bu. Bayağı bir yemiş. Hadi kendine iyi bak, görüşürüz. <laughs> Döne döne gitti.
Kaçtı mı?
Çok güzel gitti. Karnımız acıktı. Artık biraz bir şeyler yiyelim, devam edelim. Uf, ekmeğe bak Engin.
İstiyorsan çıkartayım.
<laughs> Ne döşendik be.
Vallahi billahi yemin ediyorum. Yeme yanında
Allah yarımı doldurduk.
yat oldu abi.
Afiyet olsun dostum.
Afiyet olsun patron.
Götür.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Aha. Evet. Evet, bravo.
Allah Allah Allah
<laughs> Süper. Geldi abi, geldi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Allah.
Tebrikler Engin. İyi asılıyor yalnız var ya. Belli ki güzel bir şey abi.
İnşallah. Uf, İnşallah abi, inşallah kaçmaz.
Vallahi iyi bir şey, iyi bir şey.
İnşallah kaçmaz.
Ben çok hızlı sarıyorum.
Kaçmaz.
Çok iyi, çok iyi Engin. Helal sana be.
Bırakmıyorum artık, bırakmıyorum. Hadi koçum hadi.
Karnımız doyunca gözümüz de açılmış oldu değil mi?
Hey yavrum hey. Hey yavrum hey.
<laughs>
İşte bu. Hadi.
Süper, süper. Gel bakalım. Gel bakalım baba git.
Çok iyi oldu bu ya. Vallahi.
Vallahi güzel oturtturdu ha. Gelmek üzere abi.
Yalnız iyi zorluyordu.
Ha geldi.
Oh, çok iyi, çok iyi balık.
Of!
Allah be.
<laughs> Helal be.
<laughs> Üstüme atlayacaktı.
Helal be. <laughs> Of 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 of.
Gördün mü? Çok iyi abi.
Of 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 of.
<laughs> Allah be.
Oh. Abo abo.
Dur lan, dur lan.
La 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 la.
Allah.
<laughs> Kolum sakat benim, yapma bana.
<laughs> Lan oğlum. <laughs> Çok güzel balık var ya.
Kaldıramıyor.
Çok cüsseli bir balık.
Maşallah ya.
Oh.
Aa, abi.
<laughs>
Dayak yiyoruz abi.
Dur ben tutayım, ben tutayım. Seni ver.
Dayak yiyoruz abi.
Balık çok sağlam. Çok güzel balık.
Abi 80
Bakıyorum.
kaç okudun mu?
80, 82, 83, 83.
83. 82. 82.
Çok güzel balık.
Mis, çok güzel abi. Güzel geldi.
Tebrik ederim Engin.
Güzel geldi.
Şahane bir balık.
Allah. <laughs> Bildiğin dayak atıyor Oo, koçum benim.
<laughs> Durmuyor abi balık.
Ben de
Vay yavrum vay, balığın güzelliğine bak Engin be. Helal olsun. Şahane bir balık. Çok çok güzel.
mis.
Tebrikler dostum.
Eyvallah, eline sağlık. Patron, senin için bulanıyor, bırakıyorum ha.
Harika bir balık. Şahane. Kimin? Ne diyorsun?
Melih Sarıyer için. Balık şahane.
Ne diyorsun?
Hadi bakalım.
Çok güzel bir balık.
Büyü de gel diyorum.
Benim için bırakıyor Engin.
<laughs> Hadi bismillah.
Engin benim için bırakıyor bunu. Çok güzel, şahane bir balık.
Haydi bakalım. Hadi inşallah, inşallah patron hadi.
İnşallah yaşarsın.
Şöyle bir dön, kafayı döndür.
Dur bakalım, biraz bekleyelim. Yaşamazsa da yapacak bir şey yok. Biraz zarar gördü.
Mecburen evet ya, derinden gelince.
Yani balık şişiyor abi. Vurgun yiyor derinden gelince.
Evet ya abi, değişik bir durum oluyor. Ben de anlayamadım ya nasıl oluyor diye.
Evet.
Ben üstüne doğru gittim ya. Ben üstüne gelirken abi çıkarsa alırız.
Ha, o yine çıkacak bir yerden de nereden?
Çıkmazsa kalan sahalar bizimdir diyorum.
Tamam. Engin oltayı toparlarken aldı. Hadi bakalım neymiş acaba?
Baksana abi ne bu?
Aa, kadife abi. <laughs> Kadife ya.
Şaka mısın sen be abi?
<laughs> Şaka gibi kadife.
Vallahi şaka mısın?
Çok güzel bir kadife aldın. Tebrikler.
Eyvallah abi, nerede mera harici balık varsa ben de <laughs> hale bak.
<laughs>
Of, şey yapacağız.
Of, kadifenin güzelliğine bak. <laughs> Yalnız bak bu tarafta yanağında bir şey var onun.
Bir has şeylik olmuş bunun, bir sıkıntısı var abi.
Ne işin var oğlum, sen deli misin, ona atlanır mı?
Kendi boyun kadar kardeş ya.
Ayıp ya.
He?
Sen hayırdır oğlum, buraların ağası mısın?
Bir daha geçmeyin buradan abi.
<laughs> Yanağında bir şey var, çürümüş gibi.
<laughs>
Balık hasta yani, o belli. Bak şuralarda da alacalı malacalı bir şeyler var.
Olabilir, bir değişik. Bir değişik.
Evet, şuraları.
Bunu gönderelim bu zaten.
Güzel balık ya. Bunun kıyık dışı da şey zaten öyle acayip kaygan bir materyal var.
Tabii tabii. Evet.
Haydi bakalım.
Hadi kendine iyi bak.
Yolunu şaşırmış bir tane kadife.
Kadife.
Bunu da Ufuk Bayrakçı olarak Ufuk Bayrakçı'ya bırakalım ya bunu da.
Kadife deyince eşek geliyor aklıma hep. <laughs> Tamam Ufuk, bu kadife sana gelsin Ufuk.
Ha? <laughs> Hoppa!
Çok güzel kadife. Allah ne yaptın kadife?
Vallahi aksiyonlu gitti ha.
Evet. Turnalardan daha delikanlı gitti.
Koçum benim. Yemin ediyorum ya, daha delikanlı ya.
Engin ben şu efsaneyi bir deneyeceğim abi. Efsaneyi bir deneyeceğim.
Efsane mi?
Efsane abi.
Evet.
Her zaman hiç şaşırtmaz.
Her zaman.
Görevini yapar, balığını alır gelir.
Hadi bakalım.
Abi aldım abi.
Vallahi mı?
Vallahi aldım.
Patron.
Strike da yaptı.
Patron çıldırdı.
<laughs> Aldım Engin. Allah Allah Allah.
Ne diyor?
Bu ne oğlum?
Geliyor.
Geliyor geliyor. Güzel güzel. Hadi bakalım.
Yaklaştığı zaman hemen şöyle abi çekelim.
Of of of. Abi efsane.
Kalamaya bak, kalamaya.
Efsane çalışır dedik. O da çalıştı be. Of.
Vay be.
Arofta Curof. İyi kafa atıyor Engin.
Vallahi mı?
<laughs>
Şu
Biraz önce kankamla konuştum. Telefonu kapatır kapatmaz balık bindi. Furkan bunu senin için göndereceğim birader.
yaklaşıyor abi.
Bunu da senin için göndereceğim. Sakın oradan ayrılma bir yere dedi. Çok güzel balık yapacak dedi. Yoksa gidecektik. Aklımızı çeldi. Oho. Allah. Abi ne biçim kafa Bir dakika ya öyle yok yok. Çok kepçelik değil bu.
Harbi mi diyor?
Bakayım şöyle de. Ne bileyim çok öyle. İyi kafa vuruyor yalnız var ya. Nasıl kafa atıyor? Sen miydin o? He?
Pis.
Tamam. Tamam oğlum dur dur. Tamam dellenme. Haklısın. Tamam evet. Nereye koydum? Hah gitti.
Penseyim orada.
Çok iyi. <laughs> Tam karga burnunu ararken kurtardı.
Vallahi mı? İyi, süper. İyi, iyi kurtardı oradan ha.
Çok iyi ya. Evet iyi kurtardı.
Vay be.
Efsane çalıştı baba. <laughs> Engin bunu takıyorum.
Oo, güzel renk abi.
Abi renk değişik. Hani ben bunu çantamda gezdiriyorum ama şimdiye kadar çok da kullanmadım. Sevgili kankacım hediye etmişti bunu bana.
Vallahi bence o çalışır abi.
Bunda balık yakalarsam Furkan için göndereyim. Aldım Engin.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
<laughs> Bir tane daha aldım. <laughs>
Güzel, güzel, güzel. Kameran açık değil mi?
Vallahi açık açık. Furkan bekleyin demese beklemeyecektik.
Vallahi.
İyi ki bekle. O iyi iyi iyi. İyi. Güzel. Güzel balık Engin. Engin güzel balık.
Oo.
İyi.
Oo.
İyi balık baba. Gel bakalım.
Gelsin, gönder gelsin.
Gel bakalım. Yoracak mıyız biraz? Ne yapacağız?
Ay, herhalde.
Bak bu maket de çalıştı. O bu iyi ama abi. Bu güzel. İyi zorluyor.
Zorluyor değil mi?
Diğerleri bugün hiç bu kadar zorlamadı. Şu anda da kalama ayarım bayağı sıkı bu arada.
Bayağı sıkı.
Ona rağmen.
Ona rağmen.
O zaman iyi balık geliyor abi.
Evet abi. Güzel balık geliyor Engin.
Hadi bakalım abi. Hadi bakalım.
Görüntüleyebilecek miyim şuradan? Of. Fena değil balık. Ağır. Ağır geliyor Engin baba.
Çevireyim mi biraz motoru?
Şöyle yapalım. Ben de görüntüleyeyim. Benden tarafa doğru. Bak yaklaştı. Yaklaştı Engin baba. Hey be!
Gel babana gel.
<laughs> Çok iyi oldu bu. Çok güzel oldu.
Giderek bak. Hadi bakalım.
Güzel, keyifli gün oluyor.
Vallahi güzel oluyor.
Aha.
Sen gitme.
Yaklaştı baya. Bak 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 bak.
Ben göremiyorum.
Allah Allah Allah. Abi bu. Aha.
Gel.
Engin, Engin. Allah Allah Allah.
Ay maşallah. Hop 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 hop.
Güzel balık abi. Güzel balık. Güzel balık. Bak o kadar da kalamayı sıktım. Vallahi kolum acıdı.
Hadi.
Allah Allah Allah. Abi çok güzel balık. Biraz daha açayım kalamayı.
Tamam.
İyi. Baksana abi. Gayet güzel balık.
İnşallah.
<laughs> Gayet iyi balık.
İnşallah. Maşallah.
Hey maşallah be. <laughs> Gayet güzel. Fena değil.
Tebrikler patron.
Eyvallah. Çak.
İşte bu.
Ya o kadar da şey değilmiş ama iyi kalama açtı. Niye böyle yaptı anlamadım.
Vallahi ya buranın
İlk kez kullandım. Bak bunu ilk kez taktım bu rengine.
bura çalıştı abi.
Bu rengini ilk kez taktım ve güzel. İyi balık getirdi. Gayet iyi. Evet. Evet. Of.
Evet.
Of of of.
Allah.
Güzelliğe bak Engin. Engin güzelliğe bak Engin. <laughs> Çok güzel.
Maşallah maşallah.
Hay maşallah. Gayet güzel balık. Çok yakışıklı balık. Allah be. Dur be oğlum.
Ölçebildin mi?
Oğlum bir dur be. Çok abartılacak bir şey yok da.
Abo. Yine var bir 70'i bence.
Bakacağız. 70 var canım. Allah oğlum bir dur.
Abi vallahi patron bir saniye.
Lan bir dur, bu çok canlı bir balık ya.
Lan oğlum bir dakika.
Beni de yanılttı.
71, 71, 72.
72. Gayet güzel.
Güzel.
Allah.
Allah.
<laughs>
<laughs>
Yeter lan. Çok mücadele etti yalnız var ya, ben bunu bayağı iyi bir şey sandım abi.
Vallahi billahi ya. Ya evet. Ben böyle kalama alması çok enteresandı ya.
Nasıl kalama açtı ya vallahi o kadar. Daha büyüklerini yakaladık bugün, kalama açmadılar.
Hiç o kadar kalama açmadım. Bir de kalama sıkıydı yani.
72 santim. Çok güzel balık gerçekten.
Mis gibi.
Hadi bakalım sen de bırakacağız.
Evet.
Tamam lan, tamam tamam.
Bu kime gitsin patron?
Tamam dostum tamam, kızma.
Furkan abi bırakmış mıydık?
Kızma. Heh? Çok güzelsin. Çok güzelsin. Hadi bakalım seni gönderelim. Engin bırakıyorum.
Hadi bırak abi.
Sevgili Mustafa Asar için göndereyim. Sözüm vardı. Evet, listeden devam edeyim. Bugün listeyi unuttuk. Neyse. Mustafa Asar için gönderiyorum. Kendine iyi bak.
Çok güzel balık gerçekten. Hadi bakalım. Evet.
Büyü de gel.
Şey gidemedi galiba.
Bizimkilerin yanına yanaştı.
Baksana abi.
Fark etti abi, gördü mü?
Kıtkanın yanına gitti abi.
Kıtkını abi bir şey mi demek istiyor abi?
<laughs> Bir şey yapsana. Engin. Gidiyor mu?
Döndüreyim mi? Direkt.
Ha. Bak dalacak şimdi, dalacak.
Şişmiş mi abi buraya yoksa da?
Şişmiş ama çok canlı bu, gider.
İnşallah gider.
Bak şimdi bak.
Çırpınmasın da.
Hop.
Bak evet toparlıyor.
Gidiyor. Gidersin sen. Gidersin be aslanım. Evet.
Bir dönse.
Evet.
He?
Hadi bakalım, kendine iyi bak.
Hadi selametle.
Şurayı da diş izi yapmış. Of. İyi deforme olmuş.
En kötü oradan da.
Sırtı çekerek gidelim.
Ay oradan da istersen çıkarsın.
Oradan da çıkarız artık. Geç oldu.
Aynen öyle.
Saat 4'e geliyor galiba. Yo, 4'ü geçti biraz.
İşte. Saat 5.
Yavaş yavaş gideriz.
Vallahi billahi demiyorum gibi.
O aldı.
Harbi mi diyorsun?
Aldım aldım.
Hay yaşa be.
Oo, iyi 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 iyi.
Fren yapıyorum, dikkat et.
<laughs> Güzel güzel. Engin güzel.
Hiç benim şeye oltaya dokunmayacağım.
<laughs> Gider ayak aldım.
Güzel mi? Kepçeliği var mı?
Yok yok. Yani kepçelik değil. Sen bana bakma. Ben hepsine güzel diyorum. <laughs>
Güzelmiş. Şöyle.
Oo. Vay vay vay. <laughs> Of. Allah. Lan oğlum dur. Deli olan yavaş. Güzel, gayet iyi. Biz yol mu alıyoruz?
Hı hı.
Ha şey. Tamam.
Orada dalanmasın diye çekemedim ya.
Senin ol. Tamam. Vay vay vay. Vay sana vay be. <laughs> Çok güzel balık.
Hoppa! Orta hoppa. <laughs>
Arofta Curof.
Hadi tebrikler patron.
Arofta Curof. Gider ayak.
Vallahi billahi ya.
Bir tane daha. Yalnız maket. Abi.
O maket çalışıyor abi.
Tor buradan gelmiş. Nasıl yapmış o iş?
He.
Heh, tamam çıktı.
Ha çıktı. Tamam geçmiş olsun.
Çok iyi, hadi bakalım. Çok güzelsin. <laughs> Tamam tamam dur. Listeden göndereyim. Listeden göndereyim. Biraz önce Mustafa Asar'a göndermiştik. Ankara'dan Ahmet Efe için gönderelim bunu da. Gayet güzel balık. Ahmet Efe, senin için gitsin bu da. Gider ayak. Akşam suyu.
Tertemiz.
Birazdan sudan çıkmış olacağız. Sırtı çekerek gidelim dedik. Şansımıza bir tane daha geldi. Hadi bakalım, senin için gönderdim. Kendine iyi bak.
Hoppa!
Hoppa, güzel gitti.
<laughs> Çok güzel gitti.
Güzel gitti.
Bitiriyoruz artık.
Yorulduk. <laughs>
Yorulduk. <laughs> Sıcak da yaptı. Bir ara çok iyiydi. Rüzgarlıydı falan. Rahat rahat avlandık.
Rüzgarlıydı. Hatta dalga bile çıktı açık alanda. İyi dalgalar da yedik.
Evet, çok çok güzeldi. Sonradan bayağı bir yaktı.
Hiç sorma.
Balık olarak bugün iyiydi. Memnunuz. Ben memnun kaldım. Gayet keyifli, eğlenceli oldu.
Biraz şanssızlığım vardı benim bugün üzerimde ama.
Bendeki şanssızlık sana bulaştı Engin.
Ay, ama Allah'tan geçici diyorsun.
<laughs> Ama geçici.
<laughs> Allah'tan geçici.
<laughs> Üzülme. <laughs> Yine güzel balık yakaladın.
<laughs> Yakaladık, güzeldi.
O aldığım balık gayet kalbur üstüydü.
Evet, maşallah vardı.
İşin en güzel tarafı kadife yakaladın abi.
Vallahi ya.
<laughs> Çok iyiydi ama değil mi?
Enteresan makete kadife geldi ya.
Ya o makete nasıl kadife gelir ya?
Değişikti.
Kocaman maket. İnanamıyorum ya.
Enteresan.
Gayet güzeldi. İnşallah tekrarlarız. Çok keyifli oldu yine.
İnşallah en kısa zamanda, ben de öyle düşünüyorum.
Aha. Bir sonraki avda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Balık şahane diyoruz.
Görüşmek üzere. Balık şahane.
Balıktaysan kafa rahat bekliyoruz. Kardeş kanal.
Bekleriz. <laughs> Teşekkürler.
Orada da çok güzel. Ben fırsat buldukça Engin'in videolarını seyrediyorum. Gerçekten işte bu bölgede, bu civarda çok çok güzel balıklar yakalıyor. Gaza gelmek istiyorsanız seyredin. <laughs> Öyle değil mi?
İnşallah hep beraber.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.